Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bayağıdır video atmıyorum, bundan özür dilerim size. Mükemmel ücretsiz kutu gelmiş, hemen açalım şunu. Bir şey vermedi. Şimdi altmış tane jeton katlayıcımız kalmış. on dokuz karakterimiz var. Yeni karakter Sprito geldi. Hello. Benim karakterlerim bunlar. altı bin üç yüz otuz altı kupayım. Hemen uzatmadan bir maça girmek istiyorum. Savaş topunda.
Rosa is my name, my game.
Başlayalım. Rosa ile girdim arkadaşlar. Kendi kalesine atıyordu neredeyse ya. Atsaydı iyi olacaktı. Ya boşuna kullandık ultiyi.
Time to take care of the weeds.
Hemen sesi kısalım. Hadi siz idare edin, ben gole gidiyorum. Ya da gidemiyorum. Ay ay.
Pedals to the metal.
Hello dedim Mero. Ve gol. Attık gol arkadaşlar. Ben şöyle gideyim hemen şuraya. Bas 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 bas. Basamadım.
Rosa is my name, botany is my game.
Ve yedik kaktüs.
Fungus. Time to take care of the weeds.
Biri yedikten sonra ikiyi de yeriz biz her türlü. Biraz da yiyeceğiz, görürsünüz. Ama inşallah atarız. Savaş topu, savaş topu.
Evet, kaybettik. Gol yiyeceğiz. Yüzde yüz. Atamadı eşek. Kaktüs. Tüh be, ultiye öldüm. Hem ulti hem ulti arka. Kendi karşısına attı ya. Eksi dört yedik olsun. sekiz bit ile tek hesaplaşma oynayalım bir maç. Şurada bir tane evimiz var. Evimize bulaşalım. Bulaşmasa mıydım ya? Öldük. Onuncu olduk. Nedense evimiz çok sık geliyor arkadaşlar. Artık tekrar oynayalım. Video dört dakika olmuş. Sesim az gelebilir. Kusura bakmayın. sekiz bitin bir seviye arkadaşlar. Hiç yükseltmedim daha. O yüzden canı çok az. O yüzden öldüm direkt. sekiz bit, sekiz bit. sekiz bit, sekiz bit. sekiz biti oluyor. Ama sekiz bitin hasar falan çok iyi. Yakından özellikle, uzaktan da bayağı iyi. Max sataşma. Alırım. Ya da almam. Alamam. Ben saate bakacaktım. on iki elli. Öldük. on birlik. Olsun, eksi dördü çıkardık en azından.
Poco'yla tek hesaplaşmada çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Kimse bilmiyor bunu. Bir tek arkadaşlarımdan bazıları biliyor. M V P. Dynamike sen gel. Bitch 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 bitch. Bitch özür dilerim bitch. Lan adam adam çok pis vuruyor. Bir seviye. Öf, öf, öf. Tekrar oynuyorum. Orada bir varmış. Bir olmasaydı kaçıyordum. Darıl canımı azalttı. Bu da beni öldürüyordu neredeyse ya. Ben şuradakileri alayım hemen. Bunları da almazlarsa beleş yedi yük yaptım diyeceğim. Bir var orada. Ben şunu Barley'i alırım diyeceğim ama alamam. altı yük yaptım dokuz yüklü şeye karşı. Benim canım çok az daha az on yük yaptı ya şimdi. Öf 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 öf. Ben onun yakınına yaklaşarak hata yaptım. O yüzden böyle oldu. Olsun, ikincilik de iyidir. Bir maç savaş oynayacağım. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Aha aha aha. Barley beni tutturamazsın sıçtı. Hadi be. Ve attım. Uh, çok güzel attım orada. Aldım, koruyun beni agam. Korumayın beni agam. Koruyamadınız çünkü. Korudunuz lan, helal. Ama şimdi koruyamadınız. Piper, Piper, Piper. Piper, Piper. Bright, Bright. Allah Allah Allah, nasıl sen? Adam beleşe attı ya boş kaleye. sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit. Hadi be ya. Üf, son anda tuttu ya. Orada öldürmeseydiler atıyordum ha. <laughs> Eksi dört. Eksi üçmüş. Olsun arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.